Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir makyaj videosu yapmak istedim. Halloween makyajı. Burada köşeye bir yere bırakıyorum. Denemeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Haydi başlıyoruz. Önce normal makyajımı yaptım. Baz olarak bazımı hazırladım. Akabinde şema olarak ilk önce çizmeye çalışıyorum. <laughs> Sonrasında da içini doldurmayı planladım. Burada baktığınız gibi evet çok yetenekli bu konuda değilim galiba ama fena da bir makyaj çıkarttığımı düşünmüyorum sonunda. Evet, bazını oluşturuyorum. Diğer tarafa da aslında şablonu kaba taslak bir oluşturup çizip hop, kötü oluyor. <laughs> Çok komik oldu. Ne yapıyoruz? Evet, silip bir daha yapacağım oraya aslında. Evet. Sonra oraya yapacakken düzeltip siliyorum. Tekrar aynı şekilde üçgen yapıp içini bir güzel dolduruyorum aslında. Evet. Üst kısım bu şekilde bitiyor. Araya ufak bir arkadaş <laughs> girse de ben yine devam ediyorum makyajımı yapmaya. Evet, ufak rötuşlar yapıyorum çünkü çok kameranın ekranından baktığım için çok güzel olmayabiliyor aslında. O yüzden direkt ayna karşısında yapmam daha sağlıklı olabilirdi. Burada biraz açıkçası zorlanıyorum. Evet, üzerinden bir düzeltmeye geçiyorum. Olduğu kadar biraz düzenlenmiş gibi gözüküyor. Evet, şimdi alt kısmında aslında üçgenini yapacağım. Evet, onu da bir üçgen şekil olarak bir çiziyorum. Gözümüzün altı çok oynak bir yer olduğu için, daha çok hareketli daha doğrusu bir yer olduğu için bunu yapmak da biraz <laughs> zor oluyor. Kaç defa silip çıkardığımı ben biliyorum. <laughs> Zorlandım gerçekten. Profesyonel bir makyaj yapan bir insan <laughs> olmadığım için ancak bu kadar oluyor ama sonuç olarak fena bir şey çıkmadığını düşünüyorum. Tekrar siliyorum, <laughs> beğenmedim. Evet, en sonunda beğendim. Bir şekil oluşturdum. Geri kalan kısmını tamamlayıp farımı sürmeye çalışıyorum. Bir yine oradan da bir üçgen şekilde, üçgen derken yani bir cat eye modunu vermeye çalışıyorum. Evet, oradan bir tamamlayıp evet bir düzenleme yapıyorum. Sağ gözüm bitiyor. Sol gözüme geçeceğim. <laughs> Sol gözümde de aslında bir taslağı oluşturuyorum. Orada da bir düzenleme şablonu yapıyorum. Evet, içini dolduracağım. Doldurdum. En son rimelimi sürüyorum. Diğer gözüme de rimelimi süreceğim. Bu arada yani yapmak gerçekten zordu benim için. Bu kadar bu denli makyajı daha önce hiç yapmamıştım. Klasik makyajlar yapmayı tercih ediyorum genelde. Çok böyle uğraştırıcı makyajlara hiç <laughs> girmemiştim. İlk defa böyle bir makyajı yapmış oldum. Kırmızı rujla bir şey veriyorum, bir açıklık veriyorum. Sonra koyu bordo bir rujla da tekrar üzerinden geçiyorum. Kırmızı noktayı yapıyorum. Burnuma da evet, üzerini düzenliyorum. Ve makyajım aslında bitiyor. Sonrasında saçımı